Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in deniz altından muhteşem bir fotoğrafını getirdik. Bu fotoğrafı Caner Yıldırım kendi Instagram hesabından paylaştı. Bildiğiniz üzere Hande Erçel ablası, eşi ve Mavi ile birlikte muhteşem bir Atina tatiline çıktılar. İşte sizler için bu tatilden olan muhteşem kareleri yayınlıyoruz. Eğer sizler de Hande Erçel'in tatil görüntülerini görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Birbirinden özel kareleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.